Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl ücretsiz mod indirilir onu göstereceğim. Tabi tablet yüklenirse. Ya da boş verin. Roblox'ta ben bir tane oyun buldum ve o oyunda bayağı bir geliştim. O oyun nasıl oynanır onu öğreteceğim tabii ki de. Tabii bu da yüklenirse. Ha tamam. Ay. Arkadaşlar neden çiğneme sesi geliyor demeyin. Çünkü ağzımda sakız var. Nasıl bu sakız güzel tabi. Bak. Ben Military Tycoon <laughs> oynamam tabii ki de de. Bizim ha bak. Tre Weapon Fighting Simulator. Ona geçeceksin ve buradaki Heaven'ı bilmeyen kalmamıştır herhalde. Rip arkadaşlar, İngilizce rip diye büyük harfle yazılan şey hikaye demek. Onu ilk baştan bir söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, tabii ben bu oyunda diğer yere geçtim 5K elmasa. Tabii siz daha görmüyorsunuz. Ben de göremiyorum. Ha. Arkadaş tabii bu oyuna girmek ya şu siyah ekran var ya, altında Roblox şey var. İşte bu oyunda girince anında şey oluyor. Bir de arkadaşlar ben aşağıda özellikler aldım. Onlar ne diye sormayın. Bak arkadaşlar, şuradaki yeri açmak için hatta ben size göstereyim şu. Bak şuradaki yer var ya, şöyle işaretli gösteriyor. O yeri açmak için şurada mavi bir tane elmas var. Onu için orayı açmak için 5K ondan lazım. 5K. Ve ben açmaya becerdim gördüğünüz gibi. Çünkü ben burayı Diamond. Ben eskiden arkadaşlar şöyle dövüyordum. O zaman tabii oyunu yeni başlamıştım ama artık öğrendim abimden. Arkadaşlar burada benim abim de YouTuber. Kanalın adı da Arayınca kadar hepsi küçük.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ya. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın ya. Çünkü arkadaşlar benim kanalımda çok az kişi izlenme var ve çok az kişi abone olmuşsa en fazla 6 kişi izlemiş ve 6 ve 6-7 kişi şey olmuş. Like atmış, 2 tane de abone olmuşsunuz. O yüzden videomu like atmayı hiç unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu oyunda şuna böyle vurunca şuradaki turuncu şeyler geliyor bak, şu elmasın üstünde olan. İşte o şeyler nasıl çıkıyor demeyin, bunlardan çıkıyor böyle dövünce. Bekleyin tabii bir tane çıkacak. Hadi çık. Ha, bakın çıktı 4 tane. Gördüğünüz gibi. Tabii şu güçleri de ben tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi. Şunu da bayağı bir tamamladım. <laughs> Arkadaşlar birazdan harika bir kapışma göreceksiniz de bekleyin bir şey bakacağım. Tamam. Ben çekiliyormuş bakacağım. Hadi arkadaşlar şu portala girelim. Artık çok merak ettiniz ve ben de gireceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar size şunu başta söyleyeyim. Buraya giremiyor. Göz gibi. Ve ben oradaki şu görünmez duvarlardan bıktım. Bıktım usandım. Arkadaşlar <laughs> benim çok sinir olduğum bir şey var. O da Minecraft videomun boşuna gitmesi. Ben bir kez de Minecraft'ta nasıl ücretsiz mod indirilir ona bak, onu söylemiştim zaten video başlar başlamaz. Ama o şey 2 saattir tabletimin, bakın şurada gösterdim 92 değil tabletimin şarjı 58 falandı. 4'e kadar şarjı harcayıp bütün emeğim gitti. Ben sen kayıtta değilmişim. Bekle tekrardan bakayım kayıtta. Hatta kayıttayım. Harika kapışmaya hazır mısınız? Evet dediğinizi duyabiliyorum. Bekleyin şuradan. Bakın. Tabi oradaki şeyler şu anahtarlarla alınıyor. Tabi anahtarınız bile gitmiyor. Da.
Benim nasıl bir beynim var? Neden yani? Ben buradan gelmişim meğersem. Kaç K istiyorsun? Bekle arkadaşlar, bir şey bakacağım. <sighs> Arkadaşlar, üzgünüm ama oraya gitmek zorundaydım. Yeter artık, bana bir istek göndermeyin. Arkadaşlar, size adımı göstereceğim. Tabi şu adam davetiye. Neyse arkadaşlar. Göstermeyeyim daha yani. Daha ya. Ya da göstereyim mi? Zaten yazıyormuş. Uras 070707 T. Neden T yazdım demeyin. Abim yazdı tabii bu ismi. Türk yazmaya çalıştı ama Türk Uras 070707 Türk'ü birisi yanmış oyunda. Kimse ben bilmem. Bilmem. Bilmem mi? Ah. Ayvayı yedik. Ay, adam bana saldırmıyor. Şu an sırası değil. Bana ne? Anne, anne. Aslanlar. Arkadaşlar, üstüne kaplan mıdır, aslan mıdır, belli değil, kuş mudur, nedir, lav mıdır, bilmem. Yukarıda canı yazıyor da ölüyorum ben. Arkadaşlar, şu şeye sakın gitmeyin. 500 kaplandan çok daha vuruyorlar. 500 canınızı götürüyor. Kaplan 220'den götürüyor da. Ben şu an ölüyorum. Bir anda kaplan dönüyor. 60, 61 bin K. 61 bin milyon. Yeter. Artık sırası değil. Aa, meğersem atak yapmışım. Yapmışım. Ama atak yapmamışım. Arkadaşlar, ben artık konuşmayayım. Ya da konuşayım mı? Tamam. Şu anda bu savaş çok eğlenceli geliyor size. Ama bana hiç eğlenceli gelmiyor. Aha, bekle. Bir taktik buldum. Tabi yapabilirsem.
Kaplan güzel mi can götürmek? <laughs> Evet abi, güzel ha. Ne senin yiyorsun var. Aha evet yedik. Lan neden be? Neden? Neden gidemiyoruz? Oğlum dibime gelmiş. Arkadaşlar canıma bakın. Ve tabi o sırada benim ölmem. İstersen arkadaşlar tekrar gireyim. Ama tabi bir şey yapacağım. Yeter. Bak sizi birazdan banlayacağım ha. Tabi banlamayı bilmiyorum. Bu neymiş? Ya geç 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 geç. Neden yani? Hocam. Arkadaşlar buna sakın bakmayın. Hiçbir şey olmuyor. Ah. Arkadaşlar bu oyun Pet Simulator'a benziyor. Arkada böyle petler oluyor. Bunlar dokununca da şey oluyor mesela. Saldırıyorlar böyle petler. Onun gibi yani. Abim Pet Simulator'ı çekmişti. Hatta adını da vermiştim. Arkadaşlar bir şey söylüyorum ben. Yani şu an video çektiğim için mutluyum. Şu an babam dünyaya iki tane YouTuber getirdi. Biri ben, biri ben. Biri ben, biri ben, biri ben, biri ben mi? Biri ben, biri abi. Arkadaşlar yaşı 4 4 5 olan 4 olan yaşı 4 olanlar için uygun değil bu video çünkü çok vuruyorum ve canım gidiyor. Ve neden 4 yaşındakiler girmiyor? Çünkü kaplan korkunç biraz. Yani onlara göre korkunç gelebilir. Ama 5 yaşındakiler girebilir. Ama 4,5 yaşındakiler de girebilir. Ama normal 4 yaşına yeni girmişler giremez. <gasps> Anam uçuyor az kalsın. Ama uçamaz ki. En fazla yapsa yapsa kanatları şey yapar. Kaplan senin, benim canım oradan gidiyordu. Senin neden canın gitmiyor?
Anne. Şu an yarısı kuş, yarısı kaplanla savaşıyorum. Arkadaşlar canıma bakın. Ah! Ölsem bile hala beni öldürüyor. Orada bu nasıl bir mantık? Arkadaşlar, eğer kılıçlarınız çok güçsüzse şunu sakın kırmayın. Çok zor kırıyor. Kırıyor. En fazla birkaç saatte kırıyorsunuz. Ben bir denedim, birkaç saatim aldı. Arkadaşlar, neden şurayı açmıyorum demeyin. Çünkü orayı açmam için şey lazım ya. Bekle. Ya şey, şuradaki yerleri bitirmem lazım. Tabi burası da 45 istiyor. 45. Ve benim 46 kalma. Arkadaşlar, ben gitmeyeceğim ben. Arkadaşlar, size bir taktik vereceğim ama bunu hiçbirinize vermeyin. Yani bu bilgiyi. Ya. Ya şöyle kaplan öldürdükçe var ya, anahtarınız çoğalıyor nedense. Ve alttaki şeyi de ben bilmiyorum. Eğer biliyorsunuz like atınız. Evet, tabii de. En önemli YouTube'un en önemli şeyi. Arkadaşlar, ben kaç dakika olduğuna bakacağım. Kayıttayız, evet, kayıttayız. 14 dakika kadar buradayım. Arkadaşlar, şu sandığı kırayım sizin için. Tamam, kırıyorum. Kırılıyor. Kırıldı. Tabi arkadaşlar, bu sandıklar 4K. İlk başlayan için çok çok gelecek ama sonra geçince bayağı az gelecek. Artık bu benim. <laughs> Nöm nöm nöm. Ben yokum. Ben yokum. Ben neredeyim? Ben ne, ben yokum. Ben yokum.
Arkadaşlar, görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi, ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ama bekleyin bir dakika. Hadi, hadi görüşürüz.